Şöyle geliyoruz.
Şimdi <clears throat> evet, bugün bir değişiklik yapıyoruz. Nereye gittin abi? Bugün bir değişiklik yapıyoruz. Bu sefer ben anlatmıyorum, Yusuf anlatıyor.
Evet.
Yusuf sormuyor, ben soruyorum. O şekilde bir şey olacak, akış olacak.
Öyle mi? Evet.
Evet, bir başlayalım.
Aynen öyle.
Bugünkü fikir nedir, ne hakkındadır, nasıl uygulamayı düşünüyorsunuz Yusuf Bey?
Şimdi efendim bizim programımız stp20. Yani spor takip programı.
Hmm.
Öncelikle bizim
Peki, evet.
amacımız, evet buyurun.
Yok, siz devam edin.
Ha, tamam. Şimdi bizim amacımız spor takip programı ile spora yeni başlayan herhangi bir insanın ya da sporda uzun süre uğraşan bir insanın yaptığı bir sporun, yaptığı bir aktivitenin kendi üzerindeki etkilerini görebilmek.
Evet.
Mesela diyelim adam kaldırdığı bir ağırlık olsun, yaptığı bir koşu olsun ya da herhangi bir şey olsun.
Hmm.
Bu sporun vücuduna yaptığı olumlu ya da olumsuz bir etki görebilmesi. Böyle.
Hmm. Şimdi bunu açıklamasaydınız ben size bir soru soracaktım.
Hı.
Bu soru şey olacaktı. İktidara geldiğinizde bize ne vaat ediyorsunuz? Bunu soracaktım. Çünkü STP20 biraz parti ismini andırdı bana. Sosyalist Türkiye Partisi falan.
Ne kadar komik.
Böyle bir soru yöneltecek.
Şimdi efendim biz geldiğimizde vergiler kaldırılacak.
<laughs>
Şimdi sizden rica etsem bir sayfa bir slide. Amacımız tabii ki de yani insanları daha çok fazla sporu sevdirmek ve kendi gelişim sürecini kendi gözleriyle tanıklık edebilmesi.
Hmm. Anladığım kadarıyla sizin somut amacınız orada da belirttiğiniz gibi o etkiyi göstermek. Yani o etkiyi görsün, bir yandan motivasyonunu devam ettirsin, kaybetmesin. Bir yandan da hani elinde somut veri olsun. Bu şekilde bir şeyin var yani bir istatistik sunmak istiyorsunuz, öyle mi? Peki devam edeyim mi aşağıdan? Tamamdır. Evet. Daha yeni gitti bu arada hani az önce bir şey yaptıysan onunla alakalı.
Yok ben bir şey yapmadım.
Heh, tamam geldi.
Tamam geldim.
Tamam, devam edelim.
Hı, şimdi tamam geldik. Şimdi efendim. Heh, aynen öyle.
Şimdi bu örnekler uygulamada yer alacak şeyler mi?
Aynen öyle.
Kategoriler gibi bir şey mi? Bunu biraz da böyle uygulama olarak anlat, kafamızda canlansın.
Şimdi efendim mesela bak ben şunu diyorum. Adam geldi tamam mı? Çıktı mesela diyelim sabah kalktı yemeğini yedi çıktı böyle. İşte bir abi bir abla bir teyze geldi böyle. İşte evinin Parkında mesela çıktı. Hafif tempoda koşmaya başladı. 100 metre, 200 metre, 300 metre, 400 metre. O gün kaç kalori verdiyse. Bu boy kitle olarak değişen bir şeydir. Yani eğer çok daha şişmansa çok daha fazla kalori yakacaktır. Ama dediğim şey zaten böyle bir şey. Yani örnek olarak bunu verebiliriz. Yani şınavlar, belli başlı yapılan sporlar, yüzmeler, futbol falan böyle. Bunlar herkesin yani kendi evinde ulaşabileceği rahat şeyler.
Anladım. Fakat tabii bu yüzme, futbol, basketbol falan onlar biraz daha dışarısı için anladığım kadarıyla.
Aynen öyle.
Yani evde yapılabilecek şeyler değil çünkü yani.
Aynen öyle.
Belki futbol, basketbol hani <laughs> yeterince büyük bir evin varsa yaparsın da.
<laughs>
Hadi yüzmeyi de zaten havuzun varsa yaparsın da. Biz yapamayız yani.
Ya vallahi benim evde futbol ki oynamışlığım var. Sağ olsun annem bana bayağı kızdı. <laughs> Annem iyi bilir.
İlla ki. İlla ki.
Avize falan kırmışlığım çok yani.
O zaman
Evet. Ya senin soru
burayla ilgili anlatacağınız başka bir şey var mı?
yok böyle. Sizin soru falan varsa muhakkak duymaya hazırım ben.
Devam edelim mi? Buradaki bahsettiğiniz şeyler peki bir kategori olarak yer alacak mı yoksa
Hepsi kategori olarak.
yaptığın şeyin çok bir önemi yok mu? Yani önemli olan spor yapman. Belli bir düzeyde spor yaptığın zaman belli bir sürede onun sana getirisini mi gösterecek sadece? Yoksa kategorilere işte sen şu kadar koştun, koşmak bu kadar kalori yaktırır, şu kadar şınav çektin, şınav bu kadar bu kadar detaya girecek mi? Yoksa genel olarak spor yaptın, işte bu kadar süre spor yaptın gibi istatistikler mi sunacak?
Hı.
Daha genel mi yoksa kategoriler bazında özel istatistikler sunacak
Şimdi şöyle bir şey olacak. Değil mi? Herkesin bildiği üzere insan boyu uzar uzar ve sonra durur. Yani bir insan artık 25'inden sonra kendi alacağı en son boyun şeklini alır. Ama ondan sonra artan tek şey kilodur. İnsan zayıflar, alır, kilo verir, alır.
mı? Hı hı.
Ama yani boy her zaman sabit kalır. O yüzden vücut kitle şeyi var mesela. Tam olarak onda önemli şey şudur aslında. Bir insanın kendi şey, ideal kilosunda olmasını sağlamak. Mesela sen diyelim oraya geri girdiğin zaman adın az çok ortaya çıkacak yani. Eğer fazlan varsa sana diyecek ki senin böyle 10 kilo falan ya da eksiğin var.
Yani şöyle, sen ona oraya kendi vücut verilerini gireceksin, boydur, kilodur artık ne varsa.
Evet.
O da sana veri sunacak ve diyecek ki senin bu kadar fazla var, bu kadar şeyin var. Bunu verebilmek için şunları şunları yapman lazım. İşte günde bu kadar şu hareketleri yapman lazım, bu kadar koşman lazım gibisinden tavsiyeler, seçenekler mi sunacak?
Ona örnek programlar. Aynen. Aynen öyle.
Anladım.
Şimdi aslında bizim amacımız bir insanın kendi bu boyuna göre en uygun kilo kendi olmasıdır. Eğer bir insan kendi uygun kilosunda olduğu zaman yani çok daha iyi ve çok daha güzel olur.
Tabii ki mesela şimdi diyeceksin ki benim şu anda kilom var, bu kadar kilom fazla. Tabii ki fazla olduğu zaman sana şöyle bir şey diyecek ki eğer kilon fazlaysa yapacağın şey bunlar belli. Koşu şu kadar yaktırır, ağırlık bu kadar yaktırır, sana bu kadar fazla kas verir. Sen olarak kendini yapabilirsin. Ve hatta şöyle bir şey var kanka. Bazı örnek programlar da uygulayabilirsin kendinde mesela. Yani
Zaten anladığım kadarıyla sunacağı şeyler daha çok zaten öyle programlar olacak. Sana tavsiye niteliğinde şeyler sunacak. Sen istersen tercih edeceksin, istemezsen de kendin bir şey çıkarıp onu uygulamaya söyleyeceksin.
aynen öyle.
Ben günde bu kadar şey yapacağım falan gibisinden.
Ben bu kadar koştum aynen.
Öyle bir
Yani ben şimdi mesela diyelim şimdi eğer sen kendi oranın verdiği programı almak istemiyorsan kendi kilonu koyacaksın. Kendi kilonu koyduktan sonra da sana şunu diyecek. Sen ağırlık kaldırmışsın bu kadar, yaptığı şey bu. Bu kadar koşmuşsun, verdiği şey bu. Peki sana söyleyecek tabii. Yani geçer misiniz? Evet, ısrar geçer misiniz?
Tabii ki, tabii ki.
Evet, evet. Temel amaç. Şimdi tabii ki.
Biraz da hızlanalım.
Hı, aynen.
Video biraz daha çok uzamasın çünkü öyle olduğu zaman şey yapıyorlar.
Şimdi evet. Hızlı sıkıntı. <laughs> Aynen öyle. Şimdi dediğimiz gibi aslında amacımız insanın yani boyu sıralaması duruyor ve amacımız sadece artan vücut ağırlığı oluyor. Bizim amacımız ise insana en uygun kilo aralığını koymasıdır. Evet, geçelim oraya.
Hmm, anladım. Burayı zaten nedenler kısmında da birazcık şey yapmıştım yani.
Hı hı.
Aslında burayı işaret etmiştim.
Hı. Aynen öyle. Şimdi dediğimiz gibi peki bu nasıl yapar? Tabii ki yani kendi koyduğu programlarla, örnek programlarla ya da sizin ona sunacağınız kendi programlarınızla bunu halleder. Şuna geçelim.
Dediğiniz gibi vücut kitle endeksini belirleyip ona göre bir program sunuyor.
Aynen öyle.
Böyle bir hizmet sunuyor, anladım. Ha, ben buraya gelecektim.
Şimdi
Bu noktada lafınızı kesiyorum.
ya, estağfurullah.
Lafınızı kesiyorum ne ya? Az önce samimi olalım dedim. Lafını kesiyorum abi.
Bağırma lan milletin içinde!
Ya sıkıntı yok kardeşim, sıkıntı yok. Şimdi bize
Heh, ben bunu diyecektim. Şimdi bu programa, bu uygulamaya benzer uygulamalar zaten şu an Play Store'da var bildiğim kadarıyla.
evet.
Sen de araştırmışsındır zaten.
Aynen var kanka.
Anladığım kadarıyla, şey yaptığım kadarıyla, düşündüğüm kadarıyla sen bunlara ekstradan bir şeyler katıp o şekilde öne çıkmayı planlıyorsun bu uygulama.
Aynen öyle.
Peki ne yapmayı planlıyorsun ekstra olarak?
Şimdi,
Şu an muadil programlara göre nasıl öne çıkmayı planlıyorsun? Bunu diyecektim. Herhalde bu sayfada onunla alakalı bir şeyler var.
şimdi aslında bizim burada yapacağımız şey, şimdi tabii senin de söylediğin gibi çok fazla şey var tabii. Gerek Play Store'da gerekse ücretli olarak verilenlerden. Tabii ki bunun da bir farkı var. Şimdi gelişimini takip edebilmek bir. Verdiği programlarla iki. Her gün yapıldığında şu anki olduğun durumunu görebilmek. Yani ben şu an hangi durumdayım, hangi durumdan buraya geldim ve hangi duruma gidebileceğim. Yani durumu burada görebiliyorsun.
Hmm.
Ve en önemlisi spora yeni başlayan bir insan Ve yani gittiği bir spor salonunda hoca tarafından ilgilenmeyen bir insansanız size spor konusunda yardımcı olacak bir uygulama. Ve son bir şey var buradan. Şimdi size diyeceğimiz, evet. Şimdi gelelim benim en çok önem verdiğim yere. İlerleyen durumlarda ne olabilir? Şimdi efendim biliyorsunuz ki her yıl üniversiteden birçok kişi mezun oluyor. Ama çoğu iş yerinden tecrübesi yok diye işe alınmıyor. Tam olarak burada değil mi?
Hmm.
Bizim koyduğumuz bu uygulamada bir Facebook, bir sosyal medya gibi her öğrencinin, yani her kendini bu alanda geliştirmiş, bu alanda okuyan öğrencinin kendine bir sayfası olacak.
Hmm. Sporla ilgisi olan.
O sayfada, aynen öyle. Şimdi o sayfada bazı öğrenciler öğretmenlerle yani işbirliği içinde olabilip hocam ben spora yeni başlıyorum, sizce ne yapabilirim gibi onlardan örnek programlar alabilir. Ve her bir hoca özellikle yeni mezunlar, yani sırf iş tecrübesi yok diye işe alınmayanlar kendilerini burada hem tecrübe edinebilirler hem burada kendilerine ek bir gelir elde
Hmm.
edebilirler. Özellikle burası benim çok önemli.
Yani bir spor bilimlerinden vesaire mezun olup da bu alanda bilgisi olup insanlara yardımcı olabilecek kişiler bu uygulamada istihdam mı edilecek? Öyle mi anlamalıyım?
Çok Aynen öyle.
Peki bu nasıl olacak? Yani bir freelancer platformu mantığında mı olacak yoksa hani işe alım olarak hani sen uygulamada insanlara yardımcı olmak için şu pozisyonda görevlisin gibisinden mi olacak?
Şimdi tamam, ben sana bir cevap vereyim. Şimdi öncelikle şu an nasıl ki yani biz mesela yani bir Facebook, bir sosyal medya şey olduğunda herkesin kendine bir hesabı yani varsa orada. Aynı şekilde burada olacak.
Hı hı.
Herkes kendine bir tane bir hesabını kuracak. Bir hoca, bir öğrenci. Diyecek ki ben kendim bu alanda kendimi şey yaptım. Yani ben bundan bundan mezunum. Yani bu alanda size yardımcı olabilirim.
Anladım. Yani bir iş yaptığı zaman da bunun portfolyosuna katacak. İşte ben şu şöyle müşterilerle çalıştım, bu durumdan bu duruma geldiler gibisinden kendilerini öne çıkarabilecekler. Yani sen freelancer mantığında mı düşünüyorsun? Öyle mi anlamalıyım?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Anladım. Yani birazcık karışık bir şey oldu. Açıkçası bir yandan böyle bir freelancer mantığı var, bir yoğunluk gibi, bir yandan böyle insanlara özel kullanım sunan bir uygulama falan. Ama dediğim gibi sistemi güzel oturttuğun sürece bunun bir sıkıntısı olacağını düşünmüyorum ben açıkçası. Yani bunu oraya yedirdiğin sürece, sırıtmadığı sürece. Yani şu anki spor uygulamalarını düşün. Orada bu bölümden mezun olmuş kişilerin girip de tavsiyeler verebildiğini düşün. Tabii ki herkesin tavsiyesine uyulmaz. Belli belgeler istenir. Hani sen buradan mezun oldun. Tamam, kanıt göster. Efendime söyleyeyim. Belki ufak bir testten vesaire geçer kayıt aşamasında. Ufak bir bilgi sınaması yapılır. Ona göre tabii ki öyle her ben bu bölümden mezunum para kazanmak istiyorum diye gelen insana da şey yapılmaz çünkü.
Aynen öyle. Aynen.
Çünkü yani spor bir yana sağlığı etkiliyor ya. Sağlık söz konusu olduğu için sıkıntı yaşayabilirsiniz yani.
Ya şimdi şu, zaten hani ortada şöyle bir şey var. Diyelim ki yani ben buraya girdim. Benim tane bir öğrencim burada var. Ben ona söyledim işte şunu şunu falan dedim böyle. Öğrenci yaptı ve yaptıktan sonra bir kırıklık oldu. Yani Allah korusun yani bir öğrenci sakatlandı mesela.
Tabii belli kuralları olabilir yani.
Aynen.
Gıda tavsiye etmesin mesela, ilaç tavsiye edemez herhangi bir insanlara.
Asla asla.
Böyle bir şey yasak. Yapılırsa bu şeydir zaten, tespit edildiği zaman direkt kişi dışarı atılır uygulamadan, banlanır, engellenir.
Zaten aynen öyle.
Müşteri de hani böyle bir şeyin yasak olduğunu biz zaten belirtiyoruz. Karşılaşırsanız pas vermeyin yani öyle bir insana.
Yani hı, aynen öyle. Ya şimdi zaten mesela
Sizin sorumluluğunuzda çünkü biz yasakladık ama yine de bu yasağı çiğnemeye kalkan insanlar olursa el altından özelden iletişime geçip falan o artık sizin sorumluluğunuzdur.
çok doğru. Şimdi mesela ben şunu da söylemek istiyorum. Şimdi mesela hani şu an mesela bizler günümüzde yani herhangi bir site, bir otel mesela diyelim. Yani ona girdiğimiz zaman abi herkes mesela telefonu alacak mesela eline. Diyecek ki ne? Ya ben bu hocadan bu şeyi aldım. Hocamız gerçekten çok iyidir. Alma kendini geliştirmiştir. O yüzden ders alınabilir gibi hocayı puanlayabilecek. Eğer hoca mesela bir öğrenci yaşadığında öğrenci ona kötü bir yorum mesela diyelim koyduğu zaman yani ben artık zannetmiyorum ona herhangi bir öğrencinin gidebileceğini. Zaten yani bir insan kendini bu alanda geliştirmemişse, bu alanda bir bilgisi yoksa ben zannetmiyorum yani gidip de orada ders vermek isteyeceğini.
Yani şimdi piyasada kalpazan da çok. Yani insanlara kilo verdirtme ümidini o şeyi kullanarak bir şeyler satmaya çalışan insanlar da var.
Evet.
Hatta pandemi zamanında hani bırak sporu, direkt pandemiden korunmak amaçlı bir takım ilaçları ünlülere tavsiye ettiren firmalar olmuş. Ben öyle duyumlar almıştım. Yani öyle şeyler duymuştum sosyal medyada.
Allah abi çok doğru. Allah abi aslında aynen.
Ya dikkat etmek lazım. İnsan sağlığı çünkü mevzu bahis.
Çok doğru, çok doğru. Şimdi zaten yani şöyle bir şey var. Yani bir kullanıcı mesela diyelim bir tane hocaya karşı yani bir yıldız falan hocaya verdiğinde ben zannetmiyorum artık yani herhangi bir insan gelip de bir yıldız olan bir insandan bir ders almak isteyeceğini.
Anladım. Yani hem değerlendirme kısmından hem de zaten uygulamaya kayıt olurken yapılan test kısmından vesaire, ayrıca belge istenmesi derken yeterince güvenlik önlemi olacağını söylüyorsun veya belli kuralları da getirerekten biz zaten elimizden geleni yapacağız diyorsun.
Aynen öyle. Çok doğru. Çok doğru. Ve son olarak da bizi izlediğiniz için aynen öyle.
Bitiriyorum. Evet.
Şu an 9 Hani şu an tam 9 dakikamız kalmış. Şimdi ne yapalım? Bir çay söyleyelim abi.
<laughs> Evet. Bu hafta diyorum da sanki her hafta video atıyormuşuz gibi.
Tamam abi.
<laughs>
Evet.
Bu videoda bir değişiklik yaparak Yusuf'tan bir fikir aldık. O anlattı, ben dinledim. Ben sordum, o cevapladı. Bir sürçülisan ettiysek affola. İzleyen, dinleyen herkese teşekkürlerimizi sunarız arkadaşlar. Sizin de eğer bu türden fikirleriniz varsa, girişimcilik fikirleriniz varsa ve paylaşmak istiyorsanız seve seve sizi konuk alabiliriz. Bu ufak kanalımıza, 15 aboneli kanalımıza. <laughs>
15 ama şimdilik 15. Bak bundan bir iki sonra 16 olacak.
Evet. Yarın bir bakmışsın. Yarın bir bakmışsın 16 aynen. <laughs>
Aynen öyle. Değerlendireceğiz yani 2050 falan bekliyoruz.
Yani şimdi evet bak şu an 15 aboneyken varsa bir fikriniz gelin sunun. 20 abone olduğu zaman kalkacak.
Öyle.
O zaman almayız yani konuk konuk.
Yani şimdi yani şu anda evet, daha böyle 15 kişiyiz ama 20 olduğumuz zaman sizi göremeyiz tabii canım yani. 20 kişi az mı?
Tabii ya, yorumları okumayacağız bile yani. Evet, söylediğimiz gibi sizin de bu türden fikirleriniz varsa seve seve sizi de konuk ederiz. Gelip burada anlatabilirsiniz. Biz dinleriz. Gereken soruları da size yöneltiriz. Siz de bu şekilde fikrinizi geliştirebilirsiniz. Herhangi bir katkımız olursa da tabii ki biz bu konularda yetkin değiliz.
Çok doğru.
Sadece hani bir şeyler katabiliriz bu konuda. Ama yine de hani bir katkımız olursa ne mutlu bize. Bu türden bir şeyiniz olursa açıklamaya bir mail adresi bırakacağım ya da yoruma bir yere bırakırım. O mail adresine mail atarak bize ulaşabilirsiniz. Bu şekilde izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.